Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine işten geldik. Çatımıza çıktık. Öyle genel bir kontrol yapacağız yine. Kuşlarımızın son durumları neler? Üretimhanede neler oldu? Neler bitti? Yine onları aktarmaya çalışacağım. Bunlar zaten kendi yavrularım hepsi. Bir tanesi hariç. Hepsi kendi yavrum. Onları genelde bu şekilde salmada serbestler. Özgür bir şekilde duruyorlar. Maksat yeni yavrular etrafı tanısın. Zaten hemen hemen hepsi alıştı. Bir 5 tane tip yavrumuz var. Onlar da 2 tanesi, 4 tanesini uçum kümesine geçirmiştim. Dün onları serbest bıraktım. Yine kovalamadım tabii ki. Şuradan kapılarını açtım bıraktım. 2 tanesi kendiliğinden havalandı, kalktı. Bir hemen hemen bir saat bizi uğraştırdılar. Karşıdaki çatılara falan gittiler. Arkalara, mahallelere gittiler. Sonra en sonunda hava kararmaya yakın gelip kümesi buldular. Çok şükür. Herhangi bir kayıp olmadı. Bugün yine bunları uçuracağım ama onları daha sonra yine kayıt altına alırım. Şimdi bunları kümeslerine sokacağım. Üretimhanedeki son durumlar nelerdir? Neler oldu? Neler bitti? Onları aktarmaya çalışacağım. Şimdi bunları kümeslerine alalım. Bu şekilde serbestler. Bu kapılarını hiç kapatmıyorum. Kapılar açık bu şekilde. Genelde açıklar yani, kapatmıyorum. Yağmurlu havalarda falan bazen kapatıyorum. Onun dışında hep açıklar. Şimdi onları alalım kümese. Ondan sonra üretimhanede bakalım neler olmuş. Neler bitmiş. Göstereyim. Hadi geç. Geç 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 geç. Haydi geç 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 geç. Geçin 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 hadi. Geç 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 geç. Evet. Toplamda kaç tane var? 17 tane yavrumuz var. Tiplerimiz, baskalarımız. Şu iki tanesi zaten yeni çıkardım. Şu köşedeki altlı üstlü olanlar yeni çıkardım. Bir tanesini de daha dün koydum diyebilirim. O da bu. Aynen. Tekten büyüyen yavrumuz. Diğer eli geri kalan hepsi zaten vuruyorum sopayı. Uçuyorlar, geliyorlar. Zamanla daha da çok uçacaklar inşallah. Şimdilik bunlar bu kadar. Haydi şimdi geçelim üretimhanemize. Evet, üretimhanemizin de kapılarını açtık. Şöyle bir numaradan başlayalım. Bir numarada bakıcılarım vardı biliyorsunuz. Onların altına yumurta kaydırmıştım. Onlarla ilgili de güzel sürprizler, yani güzel gelişmeler var. Hatta hemen direkt onlardan başlayayım. Bir numaramızda sıkıntı yok. Bakıcılarımız, erkeğimiz, dişimiz yumurtalarına yatıyorlar. Kaydırmış olduğumuz yumurtalarına yatıyorlar. Bakın yumurtayı ne zaman kaydırmıştık? Üçünde. Yani üçünde kaydırmadım da hangi kuştan yumurtasını kaydırmıştık? Buradaki tiplerimizin yumurtasını kaydırmıştık. Kapılarını açayım şöyle.
Bu tiplerimizin yumurtasını kaydırmıştık. Şimdi bakın. Bunlar burada yazmışım, karalamışım. Çünkü bunların yumurtasını kaydırdım. 03, yani 3 Mayıs. Hemen şöyle göstereyim. 3 Mayıs'ta yumurtaları, ikinci yumurtasını atmış tipler ve bakıcılarıma kaydırmıştım. Şimdi ne oldu bakın. Bunlarda sıkıntı yok. Yumurtaya yatıyorlar. Bir numaramız bu şekilde. Gelelim buraya 7 numaradaki tiplerimize. Arkadaşlar bugün ayın 14'ü. Yani 14 Mayıs. 3 Mayıs'ta ikinci yumurtasını yumurtladı dişimiz. Ondan sonra bakıcılara kaydırdık. Bugün 14 Mayıs, yani 11. gün. Kaydırdıktan 11. gün geçmiş. 11 gün sonra. Bakın. Kalk bakayım baba. Gördünüz mü arkadaşlar? Maşallah. Yumurtasını kaydırdık. 11 gün sonra bu erkeğimiz 11 gün sonra tekrardan yumurtladılar. Çok şükür. Burası bu şekilde. Bu takımımız bu şekilde. Kümesimizde gelişmeler bunlar şu anda. 2 numaramızda yine bir takım tip devam ediyorlar yumurtalarına. Kuluçka süreci devam ediyor. Kalk bakayım. Görüyorsunuz. Yumurtaların ikisi de dolu, kontrol ettik. Bunlar da ayın 30'unda, Nisan 30'unda bırakmış. Yani bugün 14 gün olmuş. 15. günde diye, aynı 14 gün diyelim. Hemen hemen 3 gün sonra falan yumurtaları çıkacak. Bu dişimiz, bu da erkeğimiz. Bakalım bunlardan nasıl bir yavru gelecek. 2 numaramız da bu şekildeydi. 3 numaramızda jet gibi yürüyen bir takımımız var. Babamız burada. Erkek yavrularımız. Şöyle sen de geç bakayım. Bir yavrumuz, diğer yavrumuz, babamız, annemiz. O da yumurtaya yatıyor. Kalk bakayım hadi. Kalk. <laughs> Heh. Bunlar da dolu. Sıkıntı yok. Bunlar ne zaman yumurtlamış? Bunlar da yine 3 Mayıs'ta. Aslında tiplerle beraber yumurtlamış. İstesek bunlara bile kaydırabilirmişiz yani yumurtaları. Ama bakıcılar varken bakıcılara kaydırdık. Denk gelmeseydi bunlara da kaydırabilirdik. Bunlar da aynen 3 Mayıs'ta yumurtlamış. 3 numaramızda son durum bunlar. 5 numaraya geçelim. 5 numaramızda yine bir takım tip demişim. Yine bir takım baskamız var.
Burada bir tane tekten yavru büyüttüler. Yavrumuz şu an bu kıvamda yem yiyor. Hiç sıkıntı yok. Bunlar da 1 numarada, 3 numaradaki aynen. 3 numaradaki eşhanemdeki yavrularım da yemiyor arkadaşlar. Hiç problem yok. Bunlar da bu şekilde yemini yiyorlar. Hiç problem yok. Biraz daha büyüdüğü zaman bunları da abilerin yanına çekeriz. Şimdi burası 5 numara dediğim gibi. Burada bir tane tekten yavrumuz var. O da yemini yiyor. Suyunu içiyor. Bakın. Bunlar da yumurtlamış. Bu dün bir tane yatmıştı birinciyi. Bakın şimdi sizlerle şahit oluyorum. İkinci yumurtasını bu kızımız da bırakmış. Maşallah sana. Çok iyi. Son gaz devam. Maşallah. Sizlerle birlikte gördüm ikinci yumurtasını. 5 numaramız da bu şekilde. Geçelim 6 numaramıza. 6 numaramızda dişi kısır bakıcımız biliyorsunuz. Budapeşte yavrularımızda son durum bu. Hatta şunu da aşağı koyayım. İkisini birlikte göstereyim sizlere. Gel bakayım. Heh. Maşallah. Bunlar da iyice güzel kıvama geldiler. Bayağı büyüdüler. Bunlar da yakında abilerin yanında çekerim. Ama bunlar da bunların bir tane anne babasını göstereyim önce. Anne babamız burada. Annemiz, babamız. Bunların bir tane yavrusunu zaten bunları kaydırmıştık. Bunlar büyüttü bir takım yumurtayı. Bir yavru da altlarında var. Bunların o takımdan aldığım ilk yavrumu kaybettim. Uçurdum. Yani uçurumdan kapıyı açtım. Kovalamadım tabii ki. Alışma niyetiyle kapıyı açtım. Hayvan direkt uçar uçmaz çok felaket yükseldi. 4 gün 5 gün gezdi. Bir türlü gelip kümesi bulamadı. Şu anda zaten üstünden belki 20 gün geçti kaybolalı. Çok da nazarımda bir kuştu. Çok sevdiğim bir kuştu. Bunları şu an iki tane yavru burada var. Bir tane yavrumuz da burada var. Aynen. 3 tane anne baba bu. Bunları da üretmek istiyorum. O yüzden bu yavruları bir de o yavruyu uçurmayı düşünmüyorum. Bilmiyorum, inşallah bir sabırsızlık yapmam. Bunları ayıracağım. Direkt eşhaneye koyacağım. Biraz tabii şeyde dururlar uçum kümesinde. Salarken bunları ayırırım. Kuşları öyle salarım, öyle uçururum. Çünkü bunlardan üretmek istiyorum. Bunları çoğaltıp daha fazla damızlık yapıp daha fazla, daha hızlı bir şekilde üretmek istiyorum. O yüzden bunları uçurmayacağım. 6 numaramız da bu şekilde bir takım Budapeşte'miz büyüdü. Yem yiyor. Yemi düştüler, hiç sıkıntı yok. Yem yiyor, su içiyor, hiçbir problem yok. Bunların da altında yumurtaları var. Bakın. Allah. Allah Allah. 3 tane yumurta var burada. Niye 3 tane var?
O zaman bu yumurtlamış. Allah Allah. Sizlerle şahit oluyorum arkadaşlar şu anda. Bir saniye hemen şu tabağı altından alayım. Allah Allah. Ana. Eyvah ki ne eyvah. Altlarında 4 tane yumurta var. Ben bunlar kısır diye aldım. Altlarına yumurta kaydırdım. Bir defa. Bunlar yumurtlamış. Ulan var ya. O zaman ilk yumurtalara nasıl baktı bunlar yumurtluyor da? Bu yumurta nereden geldi? Biz bunların altına tip yumurtası kaydırdık arkadaşlar. Şimdi bu yumurtaları nasıl ayırt edeceğiz? Neyse arkadaşlar, şimdi şu an şu videoyu şurada durdurayım. Bir yumurtayı ayıktırayım. Ayıklayayım. Ondan sonra devam edeceğim hemen. Evet arkadaşlar, yumurtalarda şimdi döl kontrolü yaptım. Şunun zaten boyutundan da belli. Ben de öyle ayıktım. Ayıktım biraz. Şunla şu biraz daha iri. Bu kuşlar da posta kuşu olduğu için iri yumurtlarlar diye düşündüm. Şu ikisini bununla bunu fener tuttum. Bu ikisini zaten önceden koyduğum için yattıkları için muhtemelen can gelmiştir diye baktım. Bu ikisi bununla buna can gelmiş. Diğerlerinin ikisi boş. Zaten boylarından da belli, daha iriler. O yüzden şu iri olan yumurtaları alacağım. Bu ikisine baktıracağım. Olay bu. Ama ben bunları kısır diye aldım. Bu Budapeşte yumurtalarında yer kızdırdıktan sonra altlarına koydum. Gayet de güzel baktılar. Görüyorsunuz zaten. Yavrular bu şekilde. Ben şu an çok çok şaşırdım yani. Bunları çünkü ben kısır diye aldım. İkinci sefer altlarına yumurta kaydırdım. Baksanıza şu an sizlerle şahit oluyorum yani. Allah Allah. Nasıl yumurtlamış bu ya? Aldığım kişiye direkt haber vereceğim. Diyeceğim bu kuşlar yumurtladı diyeceğim zaten. Neyse bakalım, sizlerin huzuruna şu iki yumurtayı alayım buradan. Ondan sonra videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Allah Allah. Gerçekten ben şu an şok oldum yani. Yumurtaları şöyle şuraya bırakayım. Şu tabağımızı da yerine koyayım. Kaldığımız yerden devam edelim. Allah Allah. Ya arkadaşlar vallahi billahi yemin ediyorum şu an sizlerle görüyorum bunu. Hani öyle çekime başladım. Gerçekten şu an sizlerle beraber şahit oldum yani şu olaya. Yumurtaları da buraya koydum. Şimdi onları ayağımın altına kaldırayım, kırılmasın.
Videomuza devam edelim. 6 numaramız da bu şekildeydi. Orada çok dehşet farklı olaylar var. Şimdi 7 numaramızı zaten gösterdik. Tekrar yine ufaktan bir göstereyim. 11 gün sonra tekrar yumurtladılar. Bak bakayım, yumurtalar yine bu şekilde. Yumurtalarını, ikinci yumurtasını ayın 3'ünde atmıştı. Mayıs'ın 3'ünde bakıcılara kaydırdık. Tekrardan Mayıs'ın 14'ü 11 gün sonra tekrardan yumurtlamışlar. Maşallah diyelim. 7 numaramız bu şekilde. Şimdi 8 numaramıza geçelim. 8 numaramızda bakalım. Boş. Arkadaşlar bunlar da zaten bir önceki videoda bilirsiniz. Erkeğimiz, dişimiz. Bunlar da ayın 9'unda, aynen ayın 9'unda ikinci yumurtasını bırakmış. Onları da az önce işte gösterdiğim gibi bu postaların altına kaydırdık. Buradalar yani. Ama bunlar gene yumurtlamış. Neyse ben altından aldım kendi yumurtalarını. Çünkü onu da nereden ayıktım? Dediğim gibi iriliğinden ve daha önceden kaydırmış olduğumuz için yumurtalara can gelmiş. O yüzden bunların kendi yumurtalarını aldım. Ama bunlar nasıl yumurtladı ben hala şok. Bakımdan dolayı da yumurtlamış olabilir mi bilmiyorum ama varsa bir bilginiz yorumlara bekliyorum arkadaşlar. 8 numaramız da bu şekilde. Bir tek şu anda 8 numaramız boş. Dediğim gibi. Bu da bence 9'unda yumurtlamış ikinciyi. Aynı bunlar gibi. Aynı bunlar gibi 11 gün sonra falan yumurtlarlar diye bekliyorum. Geçelim 9 numaramıza. 9 numaramızda yine en sevdiğim ırk olan Budapeştelerim. Onlar da şimdilik yumurta falan yok. Yavrumuz da bu kıvamda. İlla ki bunlar da yumurtlar. Dediğim gibi bu yavruyu da kaybetmemek için uçurmayacağım şimdilik. İlerleyen zamanlarda ne olur ne biter bilmiyorum. Kümesimizdeki son durum bunlar arkadaşlar. Üretimhanemizdeki güncel durum bunlar. Şu anda şurada da şunları da göstereyim. Bunlar da benim isim markalarım arkadaşlar. Şöyle ismim, soy ismim, yaşamış olduğum ilçe Gebze'de. Gebze yazıyor. Bunları tiplere takıyorum. Şurada da şunları da baskalara takıyorum. Bu şekilde. Zamanda şey de besliyordum. Posta, yarış postasına girmiştim. Heves etmiştim. Böyle ince küçük sadece ismim, soy ismim ve telefon numaram yazıyor bunda. Böyle ince yaptırmıştım. Şeyin üstüne denk gelsin. Tam TGF markası var ya. Onu takıyordum. Önce bunu takıyordum. Sonradan TGF markasını takıyordum. TGF markası altta. Üstünde de bu şekilde ismim, soy ismim ve telefon numaramı yazan künyelerim oluyordu. Güzel tatlı duruyordu. O yüzden böyle ince yaptırmıştım. Bunları da şimdi baskalarda değerlendiriyorum. Baskalara takıyorum bunları. Bunları da tiplere takıyorum.
Kümesimizdeki son durum bunlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayalım. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olarak bizlere destek verirseniz çok seviniriz. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın.